Ömrü hayatında bir saksıda çiçek yetiştirmemiş adam ne anlar ormandan ne anlar ağaçtan. Toprağa eli değmemiş adam ne anlar ağaçtan. Benim diyeceğim benim. Bu ülke benim, bu ağaç benim, bu toprak benim.
Dost dost diye nice nice sine sarıldım, sine sarıldım. Benim sadık yarim kara topraktır.
Bana göre Çeşme'nin sakız milli serveti. Bana göre. Yunanistan dünyaya dört bir tarafa sakız veriyor. Biz niye yapmayalım?
Bu yıl bütün çiftçiler Ovacık'ta herkes üretimini yarıya indirdi diyebiliriz buna. Öyle bir zorluk içinde gidiyoruz. Üreten olmazsa işimiz biraz zor.
Türkiye'yi o kadar çok özlüyoruz ki. O sevgi, o özlem, vatanımıza karşı duyduğumuz minnet, başka hayatlara dokunabildiğimiz zaman çok uzakta da olsak hayat enerjisi gibi.
Feyza'nın mutfağında zaten ön planda tutacağımız genelde kadınlar olacak. Kadınların eğitimi olacak. Onların da gastronomi alanında başarılı olmasını istiyoruz. Dünya literatürüne geçecek Türk yazarlarımızın, gastronomi yazarlarını görmek istiyorum ileride. Belki bizim üniversitemizde yetişecek bu insanlar. Şeflerimiz olabilir, Michelin star alacak, büyük restoranları artık görebiliriz.
Dünyaya demişler ki ya bu kadar kötü şey oluyor demişler. Daha hala demişler dönüyorsun. Görüyor musunuz demiş, üstünde küçücük bir papatya açtı, onun hatırına dönüyor.
Her kim ki olursa bu sırra mazhar, bu sırra mazhar. Dünyaya bırakır ölmez bir eser. Gün gelir Veyseli Beyler bağrına basar. Benim sadık yarim kara topraktır, kara topraktır.